Oyun terapisi 3 ve 9 yaş arasındaki, hatta 12 yaşa kadar çocuklar için uygulanabilecek etkili bir terapi yöntemidir. Küçük yaşlarda çocukların sözel olarak ifade etmeleri, kendilerini anlatmaları çok mümkün olmayabilir. Bu aşamada oyun terapisi çocuğun en doğal olduğu haliyle bize kendini ifade etmesine yardımcı olacağı, sorunlarını ortaya çıkaracağı, güvende hissedebileceği bir alan yarattığı için oyun terapisi tercih edilebilir. Hangi durumlarda çocuklar oyun terapisine getirilmelidir? Çocukların yaşadığı sorunlarda, aile içi sorunlar olabilir, ilişki sorunu olabilir, kardeş kıskançlığı olabilir, alt ıslatma, gerileme, çocukların okulla uyumunda bir sorun olabilir. Dolayısıyla çocuğun kendini ifade edemediği ya da ne yaşadığını bile fark etmediği durumlarda, ailenin izlediği ancak anlamlandıramadığı durumlarda oyun terapisine başvurulabilir. Bazen anne babanın boşanma aşamasında, bazen çocukların bir kayıp yas yaşadıkları durumlarda, travmatik olaylarda veya sağlıkla ilgili sorunlar yaşandığında çocukların bu süreci kolaylıkla atlatabilmeleri için oyun terapisi destekleyici olacaktır.